<coughs> Jungle'da Ambessa oynamazsak olur mu? Olmaz. O yüzden bugün jungle'da bir Ambessa patlatacağız. Adından da mütevellit Ambessa karakterimiz yani am götü yarıyor yani oyun.
Ayıp oluyor hocam.
Normalde ben yenilmez oynuyordum. Bir elektrik ver deneyeyim dedim. Bu el elektrik verle Ambessa oynayacağız. Oo ananı ya. Mid'de tam gözlerim gördü ki beleşkili. Tam koşacaktım. Bir baktım ölüm haberi geldi. Ya şimdi bu fight'e ne diyebiliriz? NT diyebiliriz baba. Bam. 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 Ya nasıl double kill ya? O sondaki Q'yu ben boşuna mı salladım yani ki?
Amına koyacağım ya.
Mid'de ben beleş kill mi gördüm? Tadından yenir mi? Yenmez. O yüzden mid'e gidiyoruz. Niye kaçıyorsunuz Efe Bey? Ben o kadar güçlü bir kişilik değilim. Hop. Bak şu plays'i görüyor musun bak. Bak iyi dinle. Dinle bak tam şu. Oh.
Tamam.
Arkadaşlar bak ben konuşmayı unutup duruyorum mal mal. Sadece oyuna bakıyorum.
World ablaze.
Mid'e gangimize çıktık. Mid gang. O motherfucker motherfucker. O.
Bağırma lan milletin içinde.
Ben bu Yasuo'yu ellerimden mi kaçırdım ya? Lan. Of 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 of. Abi çok güçlü ya.
Tamam.
Hele kararma bitince var ya. Allahu Ekber Magellan ya. Yani diyorum Ambessa diyorum. Daha da bir şey demiyorum yani. Oynayın, oynattırmayın yani. Siz oynayın sadece. Karşıma da çıkmayın. Ben çok fazla Ambessa görmek istemiyorum. Çünkü güçlü karakter ama. Hiç uğraşmak istemem. Lan ne? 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 Ne?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşı jungle'ın kuşlarını çalmaya gidiyorum. Kuşları çaldığımıza göre mi de bir gank, mi de bir gank. Baba gank, baba gank, baba gank geldi. Baba gang'i osurttu gidiyor ya. Uf. Kendime ya çok güçlü ya.
Shadow beneath my daughter grows younger. By securing power,
Şu an neden kaybettiğim hakkında yorum yapmayacağım. Ve chat'i kapatacağım. Çok sinirim bozuluyor.
Yok ya.
Rindamar ana Darius'un. Darius da oyundan çıktı. O skill atmam mı bekledin 2 saat? Abi adamlar durdu. Şurada Q basmamı beklediler ya.
Tamam.
Kuşlarımı keserim. Hayatımı yaşarım baba. Diyeceğim niye bu AP ayakkabısı çekmiş? Allah! Ya abi hayır yapma bunu bana ya. Ne oluyor lan? Altına. Oğlum adam hapşırırken bak. Hapşırırken insana yılan dokunur muymuş? Yılanın y'si dokunmaz. Terbiyesiz insanlar ya.
Tamam.
Ya ne mal insanlar var ya. Ben de ayrı malım yani. Ejder'den önce beleş kill mi alsak? Geliyor, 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 geliyor. Gel. Onu görmediniz. Onu görmediniz. Öyle bir şey yaşanmadı. Ama Tristana'yı yani ben çaldırtmam. Ama ben onu çaldırtmam. Ben onu çaldırtmam. Fakire yardım, köpeğe yardım. Şu altı ittirelim de biraz para kazanalım bari amına.
Güzel.
Tamam.
Kilimizi çektik. Buradan da kime gidiyoruz biliyor musunuz? Hop. Baba bingo. Ya Pyke abicim gel. Gel. Gel yaklaş.
Anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Ya neden böyle oluyor ki? Şimdi karşıya bakıyoruz. AD, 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 AD. Yuh diyoruz ve şunu çekiyoruz ve ilerliyoruz. Mid'de bir fight dönüyor. Bak görüyor musun? R'yi bir basıyorsun, zıplatıyorsun. Sonra çat küt çat. Nasıl anlattım onu? Mid'den kaç kill alırız şimdi? Bir kill alır mıyız? Aldık. Almamaz olur muyuz be? Ananı var ya. Oğlum senin peşini bırakan şerefsiz.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Yaşasın ırkımız.
Oğlum lane la lane'i itti. Allah belanızı versin. Lane'i ittirsenize. Oyunu kaybediyormuşuz, haberimiz yok ya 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 ya. Beyler ben bir her videoda olduğu gibi bir seans yapacağım.
Yeter lan yeter! Yeter!
Şu lane'i la lane'i tut. La lane'i tut.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
O Pyke mal mı la?
Shut down. An enemy has been slain.
I will live to see tomorrow.
Oo. Ama kedisi. Sen beni mi keseceksin büyüdüğünde? Kodumun kalta. Ben geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim. Fight'a, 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 fight'a. Ultim gelmiş la, daha demin attım amına koyayım. Ne ara geldi? Hop. Kürdistan ulti. Aldık bunu buradan.
Abi ölüyoruz. Ananı nasıl kesebilirsin?
Ağlama hadi oyna.
Şimdi bakın. Bu build'i yaptınız mı? Neden yaptık bunu? Normalde bu. Ondan sonra ne çekiyordum biliyor musunuz? Sojin çekiyordum. İşler böyle gelişti çünkü bir zırh lazım biraz. Bundan sonra ne çekeceğiz? Ya Serlon'un o işte neyse ne ya. Ya da Sojin çekeceğiz. İkisinden biri bakacağız. Lan lane ittir. Lan lane ittir. Oğlum 8'e 1 gidiyor lan insanlara. Hop direkt bom bam biri cururi. Yok fight ama. <laughs> Abi şu Jinx'in ultileri çok komik gidiyor ya. Demin de öyle tutturdu bir tane. Abi bizde bir AFK var yani, ben kabul etmiyorum şu an kaybetmemizi. Allahu Ekber.
Slain.
Ben bir garip Keloğlanım, lane ittirir, lane tutarım. Ben bir garip Keloğlanım, sütümü içer süt sağarım. Şimdi gider payka sokarım. Na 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 na.
Everything is for my family's legacy.
Evet, o da benden kaçar böyle. Ne güzel. Ejder'e yardım, ejder'e yardım. Alo. Abi şu güzelliğe bakar mısın fight'ın? Çarpı ejderi atsaydım eğer ki o alacaktı. Çarpı ona attım, hasar aldı. Orta üstünü güzel oynadık ve geldi. Ya Pyke bak, demir yolu işletmesi gibi sana götten mi girerim? Vallahi bir daha unutamaz. Vereyim. Hop bam göm çat pat. Ne oluyor lan? Nasıl anlattım ama? Abi hayır, çok güzel girmiştim ya. Ha gel abi. Gel. Gel gel kedi. Miyav miyav gel. Gel. Gel utanma gel. Bir tane daha vuramadım. İş güç lap lap lap.
Tamam.
Tristana porno mu geliyor yoksa? Bekle. Bekle. Tamam, yasa porno o da olur. İlla bunu yaptıracaklar adamı. Oğlum bu ne bu? Oluk oluk minyon geliyor ya. Allah belanızı. Ya kaybettik ya. Tüh. Ne kadar üzüldüm biliyor musun?